İzmir'de otuz Ekim iki bin yirmide altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş ve yüz on yedi kişi hayatını kaybetmişti. Kentte afetin ikinci yılı nedeniyle İzmir Deprem Çalıştayı düzenlendi. Bilim insanları ve yetkililer Çalıştay'da bölgedeki deprem riskini ve alınması gereken önlemleri konuştu.
Apartmanımız yıkıldı. Allah Allah Allah, apartman gitti. Allah. Kimse var mı?
Marmara Denizi'nin içinde Kuzey Anadolu fayından. Tek bir yerden bekliyoruz. Ama İzmir için aynı şeyi söyleyemeyiz. İzmir'in her tarafında fay var. Denizin içinde, karada, kuzeyinde, güneyinde, doğusunda, batısında her yerde fay var.
İzmir altı virgül altılık depremin ikinci yılında deprem çalıştayına ev sahipliği yaptı.
Binde ikisi ile binde üç arasında.
Çalıştayda bölgedeki deprem riski ve alınması gereken önlemler konuşuldu.
İzmir il sınırları içerisinde deprem üreten fayların deprem tehlike analizlerini yapıyoruz. Henüz çalışılmayan, yani riskini bilmediğimiz deprem kaynakları var. Biz bu fayları çalışıyoruz.
Deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy, İzmir'de yediden büyük deprem olabileceğini söyledi.
Önümüzdeki tarihler içerisinde İzmir çevresinde yediye varan, hatta yediyi birazcık geçebilecek depremler olabilir. Tarihsel dönem içerisinde olmuş, gelecekte de olacak demektir.
Allah Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Afyon Kocatepe Üniversitesi Deprem Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Çağlar Özkaymak da Tuzla fayına dikkat çekti.
Tuzla fayı da çok büyük bir fay. En tehlikeli faylardan bir tanesi. Bunun üzerinde artçı depremlerin meydana geldiğini gördük. Sıcak su çıkışları meydana geldiğini gördük.
Deprem uzmanı Profesör Doktor Hasan Sözbilir ise afet riskini azaltacak önlemlerin alınması gerektiğini vurguladı.
Daha çok yirmi beş yıldan daha yaşlı binalar Türkiye'de problem yaratıyor ve özellikle kaçak ve e, ruhsatsız binalar. Onlarla ilgili çalışmanın da başlatıldığını biliyoruz. Onlar ne kadar hızlı bir şekilde yerine getirilirse e, Türkiye'nin afete karşı e, direnci daha yükselmiş olacak.